Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin'in Doğu Türkistan pamuğuna bağımlılığı artıyor. Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırma nedeniyle Çin rejimi üzerinde artan uluslararası baskıya rağmen Çin hala Doğu Türkistan pamuğunu talan etmeyi sürdürüyor. Çin'in organ yayını Tanrıdağ ağına göre Doğu Türkistan'ın bu yılki toplam pamuk miktarı Çin'in yaklaşık yüzde doksanını oluşturuyor ve bu yıl net olarak beş nokta yüz yirmi dokuz milyon ton pamuk hasadı olduğu kaydedildi. Haberde Çinli yetkililer pamuk üreten ilçe ve şehirler üretmeye odaklı işgücü ve pamuk çeşitleri bakımından zenginliklere sahip vurgusu yaparken Doğu Türkistan genelinde pamuk ekim alanı geçen yılın aynı dönemine göre dört bin iki yüz hektar artarak iki nokta beş milyon hektara aştığını ifade ediyor. Ayrıca Çinli makamlar makineleşmiş pamuk hasadı adı altında Doğu Türkistan'daki insanların tarlalarda fiziki çalışmaya zorlandığı gerçeği gizlemeye çalışırken tedarik zincirini ve üretimini genişlettiği belirtiliyor. Bunun yanında Komünist Çin hükümetine ait tarım kooperatifleri politikasının son zamanlardaki genişlemesi de dikkat çeken ayrıntılar arasında. Doğu Türkistan pamuğu sadece Çin için ana pamuk kaynağı değil, aynı zamanda dünya pamuk tedarik zincirinin beşte birinden fazlasını oluşturuyor. Çin'in Doğu Türkistan'da zorla çalıştırmayı yoğunlaştırması uluslararası toplum tarafından gündeme getirildikten hemen sonra H M, Muji gibi tanınmış markalar A B D liderliğindeki bazı ülke yaptırımları neticesinde Doğu Türkistan kaynaklı pamuk kullanımını durdurdu. Çin de buna karşı çeşitli misillemeler yaptı. Geldiğimiz noktada Nike gibi küresel giyim şirketleri ise Doğu Türkistan'da zorunlu çalıştırma ürünü pamukları kullanmakla eleştiriliyorken Çin mezalemi Doğu Türkistan'da zorla çalıştırma olmadığını ve pamuğun tamamen makine ile hasat edildiğini iddia ediyor. Amazon soykırımcı Çin'le ortak oldu. Reuters'ın on yedi Aralık yayımladığı özel bir raporunda Amazon'un Çin propaganda dairesiyle işbirliği kurduğu öğrenildi. Rapor, şirketten alınan dahili bir belgeye ve yirmiden fazla tanınmış kişiyle yapılan görüşmelere dayanıyor. Bilgilere göre iki yıl önce Çinli yetkililer, Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in ideolojik görüşleri ve makaleleri yer alan bir kitap satışıyla ilgili ortaklık kurduğu ve Çinli yetkililerin Amazon'dan kitap hakkında kimseden yorum veya puanlama gelmemesini talep ettiği öne sürülüyor.
Raporda dikta rejimle yönetilen Çin'de hükümete veya Xi Jinping'e yönelik her türlü eleştirilerin tamamen polis güçleri, özel servisler ve Çin ordusuyla karşı çıkacağı, nihayetinde şirketin soykırımcı Xi'nin kitabı ile ilişkili yorum kısmını kapattığı öne sürülüyor. Çin'in giderek daha sıkı kontrol politikaları uluslararası şirketleri zorluyor ve Çin'deki varlıkları giderek zorlaşıyor. Geçen ayın başlarında Yahoo, Çin'deki büyüyen iş ve yasal ortam nedeniyle Çin'deki hizmetlerini askıya alacağını duyurmuştu. Buna mutakip birkaç hafta önce Microsoft Çin'deki LinkedIn hizmetlerini durduracağını açıklamıştı. Uzmanlara göre yabancı şirketlerin hizmetleri Çin'in talebi üzerine uyarlanması aslında dijital platformlar üzerindeki Çin denetiminin daha da arttığını gösteriyor ve özgürlükle ilgili en ufak bir emare bulunmayan Çin'de halk üzerindeki baskı da aynı şekilde artmaya devam edecek. Zorunlu çalıştırmayı önleme yasası onaylandı. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Uygurların zorla çalıştırılmasını yasaklayan bir yasa tasarısını oy birliğiyle onaylayarak iki yıldır tartışılan bir konuya son noktaya koydu. Amerika'nın Sesi V V O haberine göre Uygur Zorunlu İşgücü Yasası on altı Aralık'ta Senato'daki her iki kanadın oy birliğiyle kabul edildi. Daha önce Temsilciler Meclisi'nde de aynı çoğunluk tarafından onaylanan tasarı, ileri bir tarihte Başkan Biden tarafından imzalanmak üzere Beyaz Saray'a sunulacak. Tasarıya göre Doğu Türkistan'da üretilen tüm ürünler insanların zorla çalıştırılması sonucu elde edildi olarak kabul ediliyor ve A B D makamlarının zorunlu olmayan çalışma konusundaki onayı dışında ithal edilmesi yasaklı ürünler kategorisinde muamele görecek. Bilgilere göre tasarı üzerindeki tartışmalar yaklaşık iki yıldır devam ediyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin her iki meclisi de sırasıyla Uygur Zorunlu İşgücü Yasası'nın farklı versiyonlarını kabul etti. Aslında tasarı üzerindeki farklılık nedeniyle her iki meclis tarafından birleşik bir versiyon hazırlanarak oylamaya sunulacaktı. Gelinen noktada ise A B D Temsilciler Meclisi on dört Aralık'ta tasarının son halini oy birliğiyle kabul etti ve Temsilciler Meclisi iki gün sonra tasarıyı hızlıca onayladı. Tasarı kapsamında Doğu Türkistan'da üretilen ürünlerin ithalatını yasaklamanın yanı sıra Ulusal Güvenlik Teşkilatı'nın Çin rejimine Doğu Türkistan'daki Uygurlar ve diğer Müslüman topluma yönelik baskılarında yardımcı olan Çin kurumlarının bir listesini oluşturması bekleniyor. Beyaz Saray ayrıca Temsilciler Meclisi üyelerinin Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri konusunda ortak bir görüşe sahip olduğunu ve hükümetin tasarının resmi olarak uygulanması için teknik yardım sağlayacağını duyurdu.
Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği'nden bir heyet Kültürlerin Buluşma Noktası Türkiye programına katıldı. Kültürlerin Buluşma Noktası Türkiye etkinliği on sekiz Aralık Uluslararası Göçmenler Günü Türkiye'nin on üç ilinde çeşitli etkinlikler düzenlenerek son buldu. Bu kapsamda Göç İdaresi Başkanlığı ve Uluslararası Göç Örgütü işbirliğiyle on sekiz Aralık Uluslararası Göçmenler Günü dolayısıyla İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu ve Göç İdaresi Başkanı Sayın Savaş Ünlü, İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya'nın teşrifiyle düzenlenen son final Göçmenler Günü programında dünya çapında göçmenlerin ve yerinden yurdundan edilmiş insanların ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileri katıldı. Çeşitli kültürlerin Türkiye'de yaşayan göçmenlerden başarılı isimlerden bazıları hikayelerini anlatırken aziz Türk milletinden övgüyle bahsetti. Farklı kültür ve sanat sergilenen program bitiminde Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği Başkanı Sayın Hidayet Oğuzhan ve beraberindeki heyet Bakan Soylu ve diğer yetkililerle görüştü, hasbuhal etti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.